Whoop that trick. Whoop that trick. Az önce şeyi izledim geldim. <laughs> NXT'deki son Dragunov Trick Williams maçını. Trick Williams'a kemer hayırlı uğurlu olsun. Ancak bugün benim bahsetmem gereken başka bir kemer var. NXT kemeri değil. Birazcık bugün sizlerle şey konuşacağız. WWE Women's World Championship. Women's World Championship. Kadınlar Dünya Şampiyonu Becky Lynch adam. Ama işte insanların canını falan mı sıktı? Ne oldu? Bilemiyorum. Gelin hadi sizlerle bunu konuşalım ya. Şöyle bir arkaya yaslandı bir. Şimdi ya Rhea Ripley maalesef ki bildiğiniz üzere sakatlandığından dolayı kemeri bırakmak zorunda kaldı ki efsanevi bir sürecin içindeydi. Valla 365 yani 400'e doğru gidiyordu zaten. 400 olmuş muydu? Olmamıştı. WrestleMania'da almıştı zaten. WrestleMania'ya geçti. Daha bir ay olmadı. Evet. Yani 400'e doğru giden bir süreci vardı. Aslında çok da başarılıydı. Rhea Ripley yani kadınlar Division'da yeni bir soluk oldu ve gerçekten heel olmasına rağmen seyircilerin çok sevdiği bir güreşçi. Bu şekilde bırakılan kemerler beni çok üzüyor ya. Kim olursa olsun. Sakatlıkla kemer bırakılınca tadım kaçıyor ve böyle uzun bir süreçte bırakıldığı zaman ki eskiden de böyle hani tanık olduklarımdan bir tanesi John Cena'dır mesela. O Vince McMahon'ın hep şey vardı. Hulk Hogan'dan sonra birini böyle çok uzun süre şampiyon yapacağım. Oralara falan hani böyle uzun süre yapıp o hayali vardı Hulk Hogan'a kadar yaklaştırmak. Bunu önce Bret Hart'la denediğini hatırlıyorum. Bret Hart'la denediği ama olmadı. Sonradan vazgeçti. Planladığı şeyi falan değiştirdi. John Cena ile bunu planlıyordu. 2007 yılı olması lazım. İşte 2008 Rumble'da geri dönen bir John Cena vardı. Sakatlıktan. İşte o sakatlık maalesef o kemer sürecini bitirtti. Roman Reigns'le yaptılar artık bunu. Hani artık 1300 küsür günde sakatlıktan da uzak. Mümkün olduğunca part-time takılarak ilk 1,5 yılından sonra part-time takılan bir Roman Reigns vardı. Son bir senesi, bir buçuk senesi artık birazcık öyle geçti. Bunun sonunda sağladılar yani. İşte kadınlarda da aslında Rhea Ripley birazcık böyle gibi hissediyordum ama tabii Bianca Belair'in daha uzun bir süreci var. 410 gün falan da galiba o da öyle bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. Rhea Ripley yeni dönemde işte artık ikincisi olacaktı bunun. Uzun ve muhtemelen bayağı da uzun gidecekti. Ben Rhea Ripley'i samimi olayım size bir sonraki WrestleMania falan görebilir diye düşünüyordum. Yani en uzun ihtimal, yoksa SummerSlam falan tabii daha uygun gibi yine kemer salması için.
Ama sakatlandı. Sakatlandığı için de maalesef kemer boşa çıktı. Hikayede zaten Liv Morgan sakatladı. Liv Morgan sakatladı. Liv Morgan'ın bir revenge turu var. İşte intikam turum var benim artık. İşte başıma bela olmuş şeyleri falan hepsini öcünü alacağım diye. Bunlardan bir tanesi en ana olay zaten Rhea Ripley'di. Çünkü Liv Morgan'ın 8 ay boyunca uzak kalmasının sebebi de Rhea Ripley'nin hani onu sakatlamasıydı hikayede de. Bir şekilde kemerin birine verilmesi gerekiyordu. Şimdi ben adayları değerlendirmiştim. Daha önceki videolardan bir tanesinde şampiyon seçiyoruz diye bir video yapmıştım. <coughs> Raw kadrosundaki kişilere falan baktım. Becky Lynch normalde uzaklaşmıştı. Seth Rollins'le beraber Becky Lynch birazcık uzak kalacaklardı. Seth'in zaten bir tedavi süreci var. Dizinden ameliyat oldu. Buradan tekrardan kendisine geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum ve çok da saygı duyuyorum. Becky ile birazcık kafa dinleyeceklerini düşünüyordum. Ancak yani beklenmedik şekilde Rhea Ripley'nin sakatlığı kemeri boşa çıkarınca Allah biz şimdi ne yapacağız oldu WWE'de. Elinde bir Liv Morgan var. Kemere göz kırpan. Çünkü olayı oydu yani Rhea Ripley'i ben işte şey yapacağım falan diye. Sonra Nia Jax var. Nia Jax son dönemlerde bence kadınlar division'ı gerçekten estirdi. Sevin sevmeyin. Size Nia Jax'ı anlatacak olursam Nia Jax bulunmaz bir nimettir WWE açısından. Giant statüsünde bir kadın güreşçidir. İstediğiniz kadar kaslı, fizikli, iri Bianca Belair'in, Rhea Ripley'in falan olsun. Nia Jax bu işin pislik giant'ıdır yani. Pislik yapar, işte nefret kazanır seyirciden. Nia Jax öyle bir güreşçi ki senin elinde parlatman gereken biri varsa Nia Jax'la onu feud'a soktuğun zaman parlatırsın işte. Hani öyle adamlar vardır ya, bir ara mesela Big Show öyleydi, iri falan şey. Kim yükseltmek istiyorlarsa Big Show'a <laughs> dövdürüyorlardı. Nia Jax de birazcık aslında öyle. Mesela bence Nia Jax güzel bir aday olabilirdi. Benim zaten tahminim, ya şöyle söyleyeyim. Liv Morgan direkt geldi dedi ki ben şampiyon olacağım. Rhea Ripley'i sakatladım. Şimdi sırada haftaya kemer almak var. Bunu dediği anda benim gözümde zaten gitti. Otomatikman gitti Liv Morgan. Bunu söylediğimde bana bayağı Liv Morgan fan club. <laughs> Liv Morgan'cılar seviyorum sizi bu arada. Twitter'da falan da atışıyoruz arada, hoşuma gidiyor. Ben de bilerek böyle dürtüyorum da. Ya şimdi Liv Morgan doğru söylemek gerekirse ki Pro Wrestling Studio'da da konuşuruz. Konuşacağız da. Kero'nun çok merak ediyorum Kero'nun fikirlerini. Çünkü Kero birazcık Liv Morgan'ın bayağı böyle hani negatif düşünceleri var ki benim de keza öyleydi. Yani şampiyon oldu ama bana şampiyon gibi hissettirmedi. İşte o yüzden ona bir dönüşüm gerekiyordu. Tam da şu an onun içinde işte. Bu olması gerekiyordu. Liv Morgan heel olarak bir şey yapması gerekiyor şu an. Bu dönüşümde ben Liv Morgan'ı eledim otomatikman. Şampiyon olamayacağını düşünüyordum. Nia Jax kesinlikle orada bir numaralı şampiyon adayıydı benim gözümde. Ancak maçın Battle Royale olduğunu öğrendim.
Battle Royale olacak maç dedim. Dedim Nia Jax gitti. Neden? Çünkü ilk aklınıza gelecek şey bir Battle Royale'de Nia Jax'in kemer kazanmasıdır. Neden? Çünkü elenmez. Çok iri falan. Battle Royale olduğunu anladığın anda dedim tamam, kazanamayacak Nia Jax. İlk akla geleni yapmayacaklar. Sonra da bir haber geldi. Bakın şu haber. Becky Lynch confirms Raw return. Raw geri dönüşünü işte onayladı falan. Evet, geri dönüyormuş falan diye. Tatilde bir yarım kesiyor. Bunu duyduğum anda dedim ki tamam, Becky Lynch. Hatta tweet attım. Liv Morgan'cılar boşuna şey yapmasın. Hani şampiyon olamayacak diyor. Nasıl olamayacak ya, işte Liv Morgan kazanacak falan. Burada şimdi keşke hazırlasaydım da o bana yazılan şeyleri. İşte ne anlıyorsun sen de bilmem Liv Morgan alacak falan diye. Almayacak abi, onu dillendiriyorsa son saniye alamaz yani kemeri. Ama dur şimdilik. Henüz dur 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 daha dur. Sonra oraya Nia Jax yaptım işte. Raw'da şampiyon diyebilir miyiz diye. Sonra o attığım Nia Jax'e kendim mentionladım. Şuraya yazdım. Becky Lynch'i koydum. Hayır diye. Tak diye böyle göz kırptım. Tam olarak beklediğim oldu aslında. Şimdi bu insanların tepkisini aldı. Yani Becky Lynch niye şampiyon? Şimdi doğruyu söylemek gerekirse Becky Lynch, evet, son 10 yıla baktığın zaman modern dönemde en önde gelen 3 kadın güreşçi varsa onlardan bir tanesidir nokta net. Becky Lynch odur yani. Becky Lynch nedir? Becky Lynch'le Charlotte nedir biliyor musun? Cena ile Randy Orton'dur şu dönemde. O yüzden de Becky Lynch'in şampiyon olmasını hiç şaşırmadım. Onu da söyleyeyim. Ama bana heyecan verdi mi derseniz işte vermedi. Ya şimdi elimde Liv Morgan var benim. Şampiyon olabilir mi? İşte ileriye dönük bence olacaktır da. Ve Liv Morgan bir heel dönüşümü geçirecek. Bu da belli. Sinir krizi geçiriyor. Bir şeyler oluyor böyle, öfkeleniyor. Hani bir şeyler, bir şey hedefliyor ve başaramıyor. Revenge Tour dedi. Geldi. Rhea Ripley'i sakatlayana kadar aslında hiçbir şey başaramadı yine. Yine işte son saniye Rumble durumu falan var ya böyle hep, hep sona kalma durumu var. Bunu biliyorsunuz bu arada. Hep sona kalıyor. Sonlara kalıyor böyle. Runner up oluyor. Bir türlü alamıyor. İşte artık onun içinde yazılan hikaye bu aslında. Yani tek taraflı bakarsanız, sadece tek güreşçi odaklı bakarsanız, fan odaklı böyle ben bunun hayranıyım, bunun taraftarıyım odaklı bakarsanız bunu görmem ihtimaliniz çok yüksek. Ben şu an benim tabii bu %100 tutacak diye bir şey yok. WWE yeteri kadar tanıdığım için artık yorum yapabiliyorum, tahmin yapabiliyorum. Liv Morgan şu an dünkü maçtan sonra da o bir böyle öfkeli şekilde kameraya gidiyor, kamerayı böyle şey yapıyor, tutuyor falan ve bunu kendisi yayınladı. Liv Morgan'ın bir heel dönüşümü olacak. Bu şu anda heel olmasa da hareketleri bunu hissettiriyor. Şu an bayağı gelirken seyircilerle falan hani el çakışıyor. Tamam. Ama mevcut şampiyon Becky Lynch'ken sen kafayı kemere takmışken bu takıntın seni heel yapar. Ve olması gereken de budur işte arkadaşlar. Bir tweet attım. Bunu burada bir kere daha söylüyorum. Bunu belki kapağı, yani direkt kapağı ya da başlığa da yazarım. Rhea Ripley yarın öbür gün geri döndüğü zaman Peşinde olacağı, peşine takılacağı şampiyon bence Becky Lynch olmayacak. Ben Liv Morgan'ın şampiyon olacağını tahmin ediyorum. Şu anki gidişatta bakın, bu tamamen anlık. 24 Nisan itibariyle ben böyle düşünüyorum. Ha, 24 Nisan demişken bu akşam Tolunay Ören'le Enzo TV var. Onu da unutmayın. <laughs> Saat 19'da. Gününde izliyorsunuz tabii bu videoyu. Ben öyle düşünüyorum. Ben Becky Lynch'in bunu çok uzun süre, şimdi insanlar diyor WrestleMania'ya kadar taşır. Normal şartlarda Becky Lynch taşıyabilecek bir güreşçi. Ama ben öyle olmayacağını ve olmaması gerektiğini düşünenlerdenim. Şimdi Nia Jax'i iyi kullanabilirsiniz. Ve ben olsam mesela Battle Royale'in sonunda Nia Jax, Liv Morgan, Becky Lynch kaldı. Şimdi bir şeyler yaratmak mı istiyorum? Böyle etki yaratmak mı istiyorum? Keyfi vereyim ben. Birebir bir feud yaparsın, bir şey yaparsın. Becky Lynch'in bana heyecan vermediğini bir kere daha söylüyorum. Becky Lynch heyecan vermiyor bana. Vermiyor. The Man karakteri falan işte gelip de böyle işte delikanlı delikanlı konuşması bana işlemiyor. Bana şu an ne işler biliyor musunuz? Sadece meraktan dolayı. Heel bir Liv Morgan acaba ikinci bir şansta ne yapacak? Bu benim için daha büyük bir heyecan konusu. Şu anki mevcut Nia Jax, çünkü insanlar sinirini bozuyor. Şampiyon olsa şu dönemde ne yapar? Bu benim için daha büyük bir merak konusu. Becky Lynch değildi mesela. İşte insanların da eleştirdiği nokta bu. Zaten gidip gelip Charlotte'da Becky'de kemer kazanıyorlar. Abi Becky Lynch'in dönüşünü hatırlayın. Yani Becky Lynch SummerSlam'de geri dönmüştü. 2021'deydi yanlış hatırlamıyorsam. İşte geri döndüğü zaman bazen yılları karıştırıyorum ben nedense ama yok. Geri döndü bilmem ne. Kazanıyorlar yani. Kemer kazanıyorlar yani. <laughs> İlla Charlotte da öyle. Bir şekilde gelip kemer kazanıyor. İşte o yüzden de insanlar bundan sıkılmış. Benim gördüğüm kadarıyla Twitter'da falan bakınca. Siz de hani fikrinizi belirtin aşağı zaten. Ya bu durumu kurtarmak lazım. Bir şekilde şu an bu kemer farkındaysanız şey gibi. Hadi siz oynayın da Rhea Ripley geldiği zaman zaten buraları hükmedecek. Yani Rhea Ripley öyle gidiyordu abi. Rhea Ripley'nin ben 500 günün olduğuna emindim mesela bu kemerle. Gidecekti yani. Sakatlandığı için bıraktı. Öyle olduğu zaman da artık yeni adaylar lazımdı. İşte yeni aday lazım dediğim yerde Becky Lynch geliyor. Tepki gösterilecek şey bence budur. Ama hadi yine tamam Becky Lynch'e okey dedim. Ben şu an Liv Morgan bana heyecan vermeye başladı. Heel Liv Morgan. Güreşi bence artık prime'ına ulaştı. Yani kendi prime'ı, kendi tavanına ulaştı. Ben bundan sonra Liv Morgan'ın çok özel şeyler yapacağını düşünmüyorum. İnşallah yanılırım. İnşallah güzel şeyler görürüm ama işte güreşi dışında karakteri bence henüz daha öyle olgunluğa falan ulaşmadı. Liv Morgan'ın ben şu an yeni bir süreçte olduğunu görebiliyorum. Ve burada şampiyon bir Becky Lynch'e karşı çıkabilecek heel Liv Morgan'ın karakter oluşumunu daha da iyi tamamladığını ve gidişatında kendini pekiştirdiğini göreceğiz bence. Ben buna inanıyorum.
Ben olsam ne yaparım? Rhea Ripley gelecekse ilerleyen zaman. Mesela SummerSlam'e kadar, SummerSlam Ağustos'ta 3-4 ay falan var. Şimdi bu 3-4 ay içinde ben olsam direkt Becky Lynch bir tane rakiple karşılaşıyor değil. Ben olsam mesela Rhea Ripley, şey pardon, Liv Morgan, Nia Jax, Becky Lynch bu üçlü arasında bir triple threat feud yaparım. Ve bunu WWE yaptığı zaman çok iyi yapıyor. Triple threat feud'lar benim hoşuma gidiyor bazen. Bunu yaparım. İşte Backlash olur. Ki Backlash'e çok az kaldı. Şimdi Backlash'e apar topar hadi dur birini çıkardın karşısına diyeceksin. Hiçbir şey olmayacak ya. Yani bilmiyorum. Çok güzel şeyler yapabilirsiniz aslında. Yani elinizin altında şu an bir cevher var bence. Yenilenen bir Liv Morgan, dominant bir Nia Jax. Becky Lynch'le yapın bir şeyler abi. Yani işte memnun musunuz değil misiniz? Size birazcık da bunu sormak için bu videoyu çektim. Biraz da kendi fikirlerimi belirttim. Becky Lynch'e ben negatif değilim ama bana heyecan vermediği için daha farklı şeyler denenebilirdi. Ama şu an gördüğüm kadarıyla bu birazcık Liv Morgan'a çiziliyor gibi birazcık hikaye. O da önemli. Nia Jax'ı da burada <clears throat> önemli bir etken olarak üçüncü adam olarak kullanabilirsiniz. Bir John Cena, Edge, Big Show feud'u vardı ya. Birazcık bunun gibi yapabilirsin mesela. İşte Triple Threat bir feud'a gidersen. Böyle bir şey olabilir. Bilmiyorum ne yapacaklar ama umarım güzel bir şey yaparlar ki en azından Rhea Ripley dönüp de buralara oynayana kadar güzel şeyler görürüz diye düşünüyorum. İnşallah. Ben kaçıyorum arkadaşlar şimdilik. Bir kere hatırlatma daha. Bu akşam saat 19'da Tolunay Ören'le Enzo TV var. Güzel bir sohbet oldu. Kendisine tebrik ederim gerçekten. Her şey böyle tam dakik vaktinde falan geldi. Çünkü bazılarına yaptıramıyoruz <laughs> falan diye. Yok yok. Herkes kendine iyi baksın. Görüşürüz. İyi seyirler şimdiden de. Bay bay.